Merhaba sevgili yaylar Bugün 12 Şubat 2014 çarşamba Merkür günündeyiz. Bugün özellikle yengeç burcunda ilerleyen Ay maddi konulara dikkat çekiyor. Ortaklı işleriniz, gelir gider, banka işlemleriniz, ödemeleriniz, faturalar bu kavramlarla ilgili kısa süreli stresler söz konusu olabilir. Beklediğiniz bir programın ertelenmesi, gelecek olan bir paranın gecikmesi veya ödemelerde karşınıza çıkacak bazı problemler Kısa süreli gerginlik yaratabilir. Dikkatli olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Şubat 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Satürn ile üçgen açı yapacak. Bugün evimizdeki veya iş yerimizdeki sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz. Ay Güneş arasındaki görünüm, zaman zaman bireysel davranma ihtiyacının artabileceğini de işaret ediyor. Bu nedenle kişisel özgürlüklerimizle yakınlarımızın beklentileri arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak. İçsel olarak daha huzursuz ve sabırsız hissedebilir, ani duygusal tepkiler verebiliriz. Küçük kazalar ve e, sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Ay 12.52'den itibaren boşluğa girecek ve akşam 21.15'te Aslan burcuna geçene kadar boşlukta kalacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.